bazen kaçıyor evet bazen kaçtığı var ama bence bir çok bir tanesine ne güler misin ne ağlar mısın ne, ne diyor hocam 3 fakülte bitirmeyen beni taşımasın demişsin ambulansta <laughs> fakat bir de bir bakıyorsun ki 3 tane bitirmiş oluyor açık öğretim <laughs> falan ne yapacak <laughs> o zaman <laughs> sahiden kızmıyor musunuz bunları gördüğünüz zaman size e, gö gö gösteriyorlar gülen, gülen şeye niye kızılır bir tanesinden biraz ürperdim. Ne? Adolf Hilber diyor. Aman Allah. Oo. Ama yani. o hiç sizlik bir şey değilmiş ya. Ama bak, <laughs> arkadaşlar veriyorlar. Bak mesela çok edesin. Beş yıl bilmiyorsun bana soru soramazsın. Hiç gel alaka bir şeydir aslında. Şahane. Bu ne? Görüyorum ki aramıza yenice. <laughs> <gülüyor> Çok iyi <laughs> yani. Bunları bir şey söyleyeyim. İnternete, sosyal medyada yanıtıyorlar galiba. Cahillik hiç ayıplanacak bir şey değildir. Hatta cahil tutarlıdır kendi içinde. Kötü olan yarı cahillerdir. Oh, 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 oh. Çeyrek çepelek eğitimli yani böyle 80 fakülte açıp falan böyle. <laughs> Va vilayet merkezleri bitti köyleri kasabalara da açalım çocuklara harcayalım. Sonu daha kötü oluyor. <laughs> bu şahane. Gözlüksüz bakıyorum hala cahilsin. <laughs> şey, bunu <laughs> ben görmemiş. Çok güzel. Var mı başka arkadaşlar? Ne bu? Hayır. Beynini burada da bulamadım. <gülüyor> <gülüyor> cahiller genelde cahil olduklarını kabul ederler mi hocam? Enteresan bir şey söylediniz biraz önce. Cahiller, cahiller, eder ya, cahiller yani eder, ya. Öyle mi? Cahiller eder. Yani farkında olmayan bir durum mudur cah cahiller? Yani ben çocukken Türkiye'nin yüzde altmışı okuma yazma bilmez ve biz millete şehirde işte otobüs üstü sokak ismi okur falan bundan beletken ve bir dostum vardı Mikhail Tuykov diye bir Bulgar arkadaşım Thomas Mann gibi bir adam diyen yani Asıl. Ben iki kere hapse girdim Çekoslovakya için. Bir 37'de bir de 67'de dedi. Ha, yani Hitler'in ilhakı 38 pardon ve <laughs> şuna bakar Bu çok, çok kötü. güzel. Çok O derdi. İki <laughs> tip var derdi böyle bak işte akademinin çok alim hocaları falan. Bir de derdi ben yürüyüş yapıyorum. Rotop tağlarının okuma yazma bilmez çobanlar. O herifteki hikmet ve bilgelik onlardaki. Şey kızar mısınız Aradakiler hocam? derdi böyle berbattır. Göteyle Göte ile Faust'u duymuş ama hangisi hangisini yazmış bilmiyor falan. <laughs> <Evet. gülüyor> i̇şte o çok enteresan. Kızar mısınız böyle bir, bir, bir şey bilmeyen biri gördüğünüz zaman falan? ne bileyim de, Hayır, ne dedik, hocalar, canım ama bilmedi halde konuşana kızılır tabi yani yorum yapıyor adam ve bunlar her zaman çok masum yorumlar da yapmıyorlar yani adamlar milleti millete kırdırıyor. Büyük tarihi teoriler ortaya atıyor, büyük tıbbi teoriler ortaya atıyor, ilaçlar veriyor, hukuk meseleleri çözüyor. Maalesef. Hepsi anayasa hukukusu o yarı oh, oh, oh. Çeyrek çefelekler daha kötü, buluslar arası ilişkiler uzmanı hepsi falan korkunç. Korkunç. Bunların en çok hangisini beğendiniz hocam? Nasıl en çok güldüren hangisi oldu? Bir böyle hızlı hızlı geçelim hocaya gösterelim. Valla başım ağrımıyor demek çok zekam yok. <gülüyor> <gülüyor> o kadar bilgilim ki. <gülüyor> <gülüyor> Bu artık şey illet etmeye başlamış. Perihancısında geldiğimiz. Hangisini daha çok beğendiniz hocam? Bunların arasında. size böyle en çok güldüren hangisi oldu? Ya. Yani, hızlı geçin arkadaşlar. Valla yani şimdi yok. orada bir tanesi vardı ona. E, Geç. E, i̇nsan şey yapıyor. <laughs> Çok iyi ya bu resim iyi. Bu <laughs> şahane. Bir de ifadeye bakın. <laughs> Çok güzel. Hocam Twitter'da bir e, İlber Ortaylı var. 200 küsür bin şey var, takipçisi var. Bu siz misiniz? Hayır. Kim bu? Bilmiyorum. Birisi yapıyor. Bir sürü adam var. Bazıları doğru dürüst şeyler yazıyor benim adıma. Bazıları şiir yazıyor. Kendi şiirini İlber Ortaylı Çok diye. Kötü. Ben ilkokuldan sonra şiir yazmadım.